Kara bulutlarda bir şimşek çaktı. Çatlayan yer tohuma kucak açtı.
İz Bırakan Ezgiler'de bu hafta tek konuk değil, çünkü onlar bir grup, grup yürüyüş.
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der.
Bütün e, coğrafyalarımızda çok onur verici, iftihar duyulması gereken e, direnişlerle yüklü e, içeriklerle e, dolu hikayelerimiz var. Bir yandan tabii hani bunun e, kahrını da yaşamıyor değiliz. Hani keşke bunlar yaşanmasa, biz hiç müzik yapmasak.
İz Bırakan Ezgiler, cumartesi günü saat yirmi iki otuzda Diyanet T V'de.